Maymunlar hiç kuşkusuz insanların en çok sevdiği yabani hayvanların başında gelir ve insanlara da en çok benzeyen hayvan türlerinden birisidir.
Bu tarz küçük maymunları hemen hemen çoğu yerde görmek mümkün ama bazı maymun türleri var. Şempanze gibi, orangutan gibi, King Kong veya bonobo türlerini böyle küçük yerlerde pek görme şansınız yok. Onları görebileceğiniz en yakın yerler genellikle hayvanat bahçeleri ama tabii büyük ormanlıklara giderseniz büyük dağlık bölgelerde bu tür büyük hayvanları da görebiliriz ama biz buralarda genellikle bu tarz küçük maymunları görüyoruz.
Dünya genelinde 530 civarında maymun türü bulunmaktadır. Ve bunlar iki ana gruba ayrılır. Yeni dünya maymunları yani Platyrrhini, bir de eski dünya maymunları yani Catarrhini olarak adlandırılırlar. Yeni dünya maymunları Güney ve Orta Amerika'da yaşarlar. Örneğin kapuçin maymunu, titi maymunu, örümcek maymunu, aslan başlı tamarin maymunu gibi. Eski dünya maymunları Afrika ve Asya bölgelerinde yaşarlar. Babun, makak, kolobus, proboscis gibi farklı maymun türleri bulunmaktadır. Bu iki grup maymunlar burun yapıları, kuyruk kullanımları ve beyin gelişimleri açısından farklılık gösterirler. Özellikle insanlara en yakını akraba olan büyük insansı maymunlardır. Mesela şempanze, goril, orangutan ve bonobo teknik olarak diğer maymunlardan ayrı bir kategoriye girerler.
En fazla maymunlar Brezilya'da Amazon yağmur ormanları gibi geniş tropikal ormanlara sahip olduğu için yeni dünya maymunlarının en fazla bulunduğu ülkedir. Burada kapuçin maymunları, titiler, tamarinler ve örümcek maymunları gibi birçok tür yaşar. Eski dünya maymunlarını düşünürsek, en fazla maymun türüne sahip ülkeler arasında Demokratik Kongo Cumhuriyeti'dir. Afrika'daki geniş tropikal ormanlar nedeniyle ve Endonezya, Sumatra ve Borneo gibi adalarda yaşayan uzun burunlu maymunlar ve diğer farklı türleri de yer almaktadır. Ama tabii ki günümüzde dünyanın her ülkesinde, her yerinde bu sevimli hayvanları görebilirsiniz. Örneğin hayvanat bahçeleri veya sirkler gibi. Maymunlar ne kadar sevimli olsalar da bazen tehlikeli ve agresif olabiliyorlar. İnsana doğrudan zarar vermeye çalışan hayvanlar değiller. Ancak bazı durumlarda tehlikeli olabiliyorlar. Tehlike seviyeleri türlerine, büyüklerine ve içinde bulundukları ortama göre değişkenlik gösterir. Maymunların tehlikeli olabileceği durumlar ise 1. Yabani maymunlar ve savunma içgüdüsü doğada yaşayan maymunlar kendilerini tehdit altında hissettiklerinde saldırganlaşabiliyorlar. Özellikle babunlar ve makaklar. Bu türler güçlü dişlere sahiptir ve tehdit algıladıklarında insanlara zarar verebiliyorlar. İnsanlara alışmış maymunlar ise turistik bölgelerde yiyecek arayan makaklar, kapuçin maymunlar gibi insanlara yaklaşarak çantanızda yiyecek bile çalabiliyorlar. Yalnız yiyecek, içecek verirken yine de dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu hayvanlar biraz agresif durumu gördüğü anda tırmalayabiliyorlar veya çantanızda ne var ne yok içini açıp alabiliyorlar.
Tabii ki bu hayvanlara yaklaşmak, onları sevmek gayet güzel. Yalnız dikkat edilmesi gereken önemli bir husus da hastalık bulaştırma riskleri. Maymunlar kuduz, herpes, B virüsü ve bazı bakteriyel hastalıkları taşıyabiliyorlar. Onun için ısırık veya tırmalamaları enfeksiyon kapma riskini artırır. O yüzden bu hayvanları severken genellikle ısırık veya tırmalamalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Büyük maymunlar şempanze, orangutan, goril, bonobo tarzı. Şempanzeler çok güçlü ve saldırganlaştıklarında ciddi yaralanmalara yol açabilirler. Özellikle esaret altında veya kötü muamele gördüklerinde saldırgan olabiliyorlar. Yani sonuçta maymunlar genellikle saldırgan değildir. Ancak onları rahatsız etmemek, doğal ortamlarına bırakmak ve yabani maymunlara fazla yaklaşmamak en güvenli yaklaşımdır. Özellikle turistik bölgelerde maymunları beslememek gerekir. Fakat hepimiz en azından bir muz veya farklı bir yiyecek verip onlarla zaman geçirmek istiyoruz ama eğer kendilerini tehlikede hissettikleri anda saldırgan olabiliyor. Onun için bunlara yiyecek veya içecek farklı bir yiyecek tarzı bir şeyler vereceğiniz zaman çok ama çok dikkat etmek gerekiyor. Kuşkusuz ki kedi ve köpeklerden sonra en fazla sevimli olan hayvanlar genellikle maymunlar. Bilhassa çocuklar çok ilgi gösteriyor. Bazı benim çekim yaptığım yerlerde gördüğünüz gibi bu suyu benim çantamdan aldı ve bu suyu açmama bile müsaade etmedi. Çünkü ben elinden alıp açmaya çalıştığım zaman bana dişlerini gösteriyor. Dikkat et, saldırırım diyor. O zaman kendi haline bırakacaksınız. Burada kendisi o şişenin altından deldi ve suyunu içti. Ondan sonra da rahat rahat gezintisine başladı. O yüzden eğer sizin elinizden farklı bir şey alır veya su gibi falan aynı bu tarz olursa hiç ısrar etmeyin çünkü tırmalar. Onun için kendi hallerinde bırakın. En iyisi uzaktan sevmek ama sonuçta ne kadar sevimli hayvanlar olduğu için en yakına gidip resim veya selfie çektirmek istiyoruz. Bunun riski de bu.
Maymunlar ne kadar insana daha yakın olsa da sonuçta bir yaban hayvanlarıdır. Onun için biraz dikkat etmek gerek. Gerek yiyecek verirken, su verirken. Mesela biraz önce benim su şişemi çantamdan aldı. Yani açmama bile izin vermedi. Direkt hemen elinden aldı. Kendisi dişleriyle şişeyi delip su içmeye başladı. Gördüğünüz biraz önce de. O yüzden yine de dikkatli olun. Yani pek ısrar etmeyin, yoksa saldırabilir.